El üstünde tuttuğu el olunca, elde ne kalır bilmiyor insan. Bir sevenin iç acılarının toplamı gideni çıkarıp kalana bölünce üç bilinmeyenli bir hüzün oluyormuş meğer. Ne zaman biter, ne zaman geçer, ne zaman unutulur hiç bilinmiyor. Terki olmayan duygular, türkü olmuyor dilde. Nefesin sus diyor, kalbin ise dinle. Oysa kıdemli ayrılıklar yaşamıştım. İhtişamlı gidişler ve dört başı mamur yalnızlıklar. Gitmem diyenlerin gittiğini, bitmez dediklerinin bittiğini ve yere göğe sığdıramadığının seni tek bir sözle yerle yeksan ettiğini gördüm. Avuntusu kader olan nice sevdalar tükendi. Yönü sana doğrulmayanın kalbinin de sana doğrulmayacağını gördüm. Geceye karışsa da karanlık tarafım, hiçbir sıkıntının sabahı bulmayacağını, her şeyi çalsan da hayatımdan, çarpıp çıktığın o kapının bir daha çalmayacağını, bir tek sevenin bile ahının yerde kalmayacağını biliyorum. Belki sana kördüm ama ben bütün bunları yine senin o gözlerinde gördüm. Sen de ağlamadıkça çilemin dolmayacağını gördüm. Boşuna olmazlardan söz etme bana. Sen ne dersen de ben bu işin olmayacağını gördüm, gördüm. Onsuz bir hayatı öğrenmeyince, o gidince nasıl yaşanır bilmiyorsun. Can gidiyor canından, acıyorsun. Ama daha da acısı ne biliyor musun? Ölmüyorsun. İnadına sabah oluyor, inadına kuşlar uçuyor, inadına nefes alıyorsun. Anlamıyorum bu duruma nasıl alışabiliyoruz?
Neyse, bu şiirde sana gelsin. Zaten artık sadece, sadece şiirlerde, şiirlerde konuşabiliyoruz. Sadece şiirlerde, şiirlerde konuşabiliyoruz. Şiirlerde.